Evet, haydi çocuklar, geç kalmayın çabuk. 2 dakika içinde dersimiz başlıyor. Acele et kızım hadi. Çarşamba, hadi kızım sallanma. Çabuk çabuk bir an önce derse.
Keko derse geç kaldık kardeşim, koş koş. Baldi öğretmenden bir dünya azar işiteceğiz şimdi. Yok be oğlum, derse geç falan kalmadı, göreceksin. Tam zamanında derse geldik.
Koşun ulan keratalar. Vallahi şimdi hepinizi yok yazarım. Görürsünüz. Benim dersime bir de burada geç kalıyorlar utanmadan. Neyse, herkes geldiğine göre ders artık başlasın. Bana bakın çocuklar, bu sınıfın artık iyice tadı tuzu kaçtı. Sebebi de şu, derste konuşmalar çoğaldı, derse geç kalmalar çoğaldı ve bu iş böyle devam edemez. Artık bu sınıfa yeni bir başkan lazım. Ben yokken sınıfın öğretmeni gibi olacak bir başkan lazım bu sınıfa.
Aha da o aradığınız başkan benim vallahi Baldi öğretmenim. Ben var ya çok fena başkanlık yaparım. Asıl ben yaparım Baldi öğretmenim. Hiç kimse benim sözümden çıkamaz. Sözümden çıkanı ise tokat manyağı yapar döverim, siz hiç merak etmeyin. O niyeymiş? Bir tek erkekler mi başkanlık yapabilir? Ben de yapabilirim.
Çocuklar kavga etmeyin. Çünkü başkan adayını kendiniz seçeceksiniz. Yani hepiniz teker teker oy kullanarak başkanı seçeceksiniz.
O nasıl olacak ki Baldi öğretmenim?
Bal gibi de olacak çocuklar. Kendi aranızda sınıf başkanı seçeceksiniz. O seçtiğiniz kişi ise benden sonra sınıfa öncülük edecek.
Ulan sınıf başkanı benim olmam lazım. Zaten derslerde dünya kadar başarısızım. En azından sınıf başkanı olursam Baldi öğretmenin gözüne girerim. Ve beni sınıfta falan bırakmaz. Kesinlikle benim başkan olmam lazım. Ali neler söylediğini duydum. Evet, sınıf başkanlığı sana çok fazla yakışır. Teşekkür ederim Çarşamba. O zaman oyunu benden yana kullanırsan beni çok mutlu edersin arkadaşım.
Hadi o zaman ilk dersimiz burada bitsin, teneffüse çıkın. Teneffüste hep birlikte sınıfa bir başkan seçin. Ortak kararınız olsun. Yeni derse geldiğimde başkanı tahtada beklerken görmek istiyorum.
Bana bak kızım, şimdi bahçeye başkanlık işini konuşmaya gideceğiz. Başkan seçerken oyunu Ali'ye vermezsen seni çok fena döverim. Tamam Çarşamba tamam. Söz veriyorum oyumu Ali'ye vereceğim. Lütfen beni dövme. Heh, şöyle aferin, yola gel. Hadi şimdi oy kullanmaya gidiyoruz bahçeye. Bana bakın çocuklar. Gelin güzel bir anlaşma yapalım. Bütün oyları bana atıyorsunuz, anlaşıldı mı? Ya ben zaten aday olmayacağım da. Eğer Keko ya da Yusuf aday olursa ben oyumu onlardan birine veririm Ali, kusura bakma.
Ne diyorsun Keko? Aday olacak mısın kardeşim? Sen aday olmazsan ben aday olurum, sen de oyunu bana atarsın. Böylelikle sınıf başkanı ben olurum. Vallahi bilmiyorum kardeşim. Tabii ki de aday olmak istiyorum. Sınıfın başkanı ben olursam var ya, deli dehşet işler yaparız oğlum, sen rahat ol. Oğlum bak boş boş konuşmayın. Bütün başkanlık oylarınızı bana vereceksiniz. Yoksa sizi şimdi burada çok fena döverim bak, elimden kimse alamaz oğlum sizi. Allah Allah, neden bütün oyları sana veriyormuşuz? Arkadaşlar yalan mıyım doğru muyum bir şey söyleyin. Bütün oyları niye bu Ali'ye vereceğiz? Vereceksiniz oğlum, vereceksiniz. Sınıfta başkanlığı en çok ben hak ediyorum. Sınıfta bir olay olsa hiçbiriniz hareket edemezsiniz. Ben hepinizi döverim de korurum da. O yüzden başkan benim olmam lazım. Sen mi beni döveceksin? Kolaysa gel de döv o zaman. Gelin lan buraya gelin, fazla kaşındınız. Demek oyları bana vermezsiniz he. Alın lan şu tokatları, alın şu tokatları. Tamam lütfen vurma, oyumu sana vereceğim. Lütfen vurma Ali. Tamam tamam, ben de oyumu sana vereceğim. Fikir değiştirdim, vurma lütfen, hayır. Tamam anlaştık, ben de oyumu Ali'ye vereceğim. Tamam anlaştık. Heh, şöyle yola gelin be, ille şiddet mi uygulamam lazım size? Oyunuzu bana vereceksiniz, nokta, bitti bu kadar.
Hı, kavga ediyorlar. Ali tamam tamam kavga etmeyin. Şimdi direkt oylamaya geçelim. Zaten sen kendine oy verdiğinde ben sana oy vereceğim. Bir de bu kız da sana oy verecek, ben konuştum onunla. Böylelikle kafadan 3 oy senin Ali. Evet Ali, biz çarşambayla konuştuk. Benim oyum sana.
Heh, aferin aferin, tamam bu sınıf yavaş yavaş yola geliyor. Aha da bu 3 tane avanak da oylarını bana verecek değil mi lan?
Hı? Hani Keko da aday olacaktı? Onlar da mı oyunu Ali'ye veriyor?
Evet, benim oyum da Ali'ye. Ali bu sınıfa başkan olabilecek tek kişi. Aynen öyle arkadaşlar. Ali'den başkası bu sınıfta başkanlık falan yapamaz. Biz az önce Ali ile efendi gibi konuştuk. Evet çocuklar, çok doğru söylüyorsunuz. Oylarımız Ali'ye. Başkan Ali, Başkan Ali. <laughs> Çarşamba gördün mü? Nasıl bu 3 tane avanağı da yola getirdim. Hepsi oyunu bana atacak. Atmak zorunda. Yoksa var ya, teker teker hepsini sopa manyağı yaparım.
O zaman sınıfımızın başkanı oy çokluğuyla Ali oldu.
Aynen öyle. Hem oy çokluğuyla hem oy birliğiyle. Sınıfta 6 kişiyiz. Hepimizin oyu bana. İşte bu kadar, sınıf başkanıyım. Evet arkadaşlar, şimdi Baldi öğretmen gelir, herkes usulca yerlerine geçsin. Oğlum Keko, oğlum Yusuf, şımarmayın lan. Çarşamba sana bir soru. 2 ile 2'yi topla kaç eder?
Ya ben seninle muhatap olmuyorum da 4 eder, kaç edecek gerizekalı?
Hayır 5 eder. <laughs> Arkadaşlar bu Wednesday salak galiba. Oğlum şımarmayın bak, şimdi sizi tahtaya yazacağım, göreceğiniz. Çarşamba bir soru da ben soracağım. Sepette 10 tane yumurta var, 6 çıkar kaç kalır?
Ya neden garip garip sorular soruyorsunuz? 4 kalır, kaç kalacak?
4 mü kalır?
<laughs> Ne dördü kalacak kızım, altı çıkarsa sıfır kalır sıfır. Enayi ya, bilemedi. <laughs> Koşun arkadaşlar, daha Baldi gelmiyor. Ben şu tahtayı en iyisi sileyim, buraya konuşanları yazayım. Göreceğiniz siz Baldi gelince. Heh, Baldi öğretmen geliyor, şimdi sorarım ben size.
Evet, başkan seçildi mi bakayım? Hı, tahtada ne yazıyor konuşanlar? Evladım Ali, başkan oldun, aferin, bu konuşanları yazmak iyi aklına gelmiş.
Baldi öğretmenim 2 saattir bağırıyorum sınıfta, sesim kısıldı bağırmaktan. Susun diyorum, yapmayın diyorum, dinlemediler beni.
Aferin evladım, ne kadar da iyi akıl ettin konuşanları yazmakla. Sana 100 veriyorum Ali'cim.
Oh be, işte bu, başkan olduk, yüzü aldık. Aha da bu enayileri tahtaya yazdım, yüzü kaptım, işte bu.
Evet, şimdi bu konuşanlara had bildirme zamanı. Burada ismi yazanlar Keko, Kamil, Yusuf dedi mi? Yanlış olmasın bakayım, evet doğru. Burada ismi yazanlar hepiniz benden sıfır aldınız.
<laughs> İşte bu. Ya Baldi öğretmenim, neden bize sıfır veriyorsunuz? Altı üstü arkadaşlarla teneffüste biraz eğlendik yani. Ali de gitti hemen bizi tahtaya yazdı.
Hala konuşuyor, yüzsüze bak. Ali'yi başkan seçtiniz, onun görevi bu. Tabii ki de sizi tahtaya yazacak. Aldınız benden sıfırı.
İşte bu kadar, işte bu kadar. Baldi öğretmen delirdi, bunlara sıfır verdi, işte bu. Vallahi teneffüs falan beni ilgilendirmiyor Baldi öğretmenim. Şımarırlarsa tahtaya böyle isimlerini yazarım işte. Okulu inlettiler, zıplıyorlar, bağırıyorlar, çağırıyorlar. Saçma sapan şakalar yapıyorlar akıllarınca.
Aferin Ali'cim. Bundan sonra çıt çıkaranı tahtaya yazıyorsun evladım. Hepsine sıfır vereceğim.
Beyler ben diyorum ki çıkışta üçümüz birlik olup şu Ali'yi bir güzel dövelim. Harbiden oğlum, Ali anca bundan anlar, tamam. Çıkışta üçümüz bir olup Ali'yi bir güzel pataklıyoruz. Keko tamam mıdır lan? Tamamdır arkadaşım. Güzelce şunu bir dövelim de aklı başına gelsin, onun yüzünden sıfır aldık. Hı, olamaz oğlum, bunlar Ali'yi dövelim gibisinden konuşuyor. Üçü birlik olup üstüme gelirse var ya, beni çok fena döver bunlar. Neyse neyse, ben çıkışta önden önden uzayayım, eve kaçayım hemen. Tamam çok güzel, en önden ben çıkıyorum. Şöyle hızlıdan hızlıdan benim yürümem lazım. Dur bakalım Ali efendi, nereye gidiyorsun? Aha beyler kaçıyor, yakalayın çabuk, kovalayın şunu. Evet doğru duymuşum, işte peşimdeler, geliyorlar. Hemen eve kaçmam lazım. Olamaz, daha hızlı koşun beyler, eve kaçacak şimdi. Geliyorlar. Oh be, kaçmayı başardım. Allah kahretsin, kaçırdık elimizden. Neyse elimizden kaçırdık da yarın okul gene var, gene geleceksin Ali efendi. Aynen öyle oğlum, merak etmeyin, bir şey olmaz. Bugün elimizden kaçar, yarın kaçamaz. Her türlü okula gelecek. Okula gitmeden erken çıkıp bunu bir güzel pataklamamız lazım. Aynen öyle beyler. Bu işi yarın sabah erkenden halledelim. Başkan olunca bir taraflara ayrı oynamaya başladı. <laughs>
Arkadaşlar 31 Aralık günü akşam saat 8'de Minecraft Parodileri kanalında canlı yayınımız olacak. Heyecan ve eğlence dolu canlı yayını sakın ama sakın kaçırmayın.